Dostlarım herkese selamlar. Yeni videoyla sizlerle birlikteyim. Dünü es geçmiştik. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kötü bir gündü. Öncelikle öyle başlayalım. Yani özellikle o kadar çok satış vardı ki hisselerde. Endeksi unutturacak kadar sert satış vardı. Çok bariz bir endeks mühendisliği maalesef. Çünkü endekste yediğimiz satış anormal bir satış değil. Yani şöyle bir kanalımız vardı hatırlarsanız. Bakın yukarı, aşağı, orta bant aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Buradan kıramayıp 9750'lerin çok önemli destek olduğunu söylemiştim. Nitekim 9735'lerden döndü. Direnç olduğunu söylemiştim. Önemli bir bölge olduğunu, satış yiyebileceğimizi söylemiştim. Lakin işte şu tabloyu bak. Şu tabloyu öngöremiyorsun abi. Ya bu saçma. Bu çok saçma yani. Bakın 5 gündür 10 gündür endeks yükseliyor. Bir gün şöyle bir tablo görmedik. Yani bunun yeşil versiyonunu bir gün görmedik. Ya bu mantıkla açıklanamıyor işte. Bunu açıklayamıyorsun. Bir gün şöyle tablo artı 4'ler, artı 5'ler, artı 3'ler havalarda uçmadı hiçbir zaman ya. Ki endeks artı 1.71'den fazla da oldu. Yani artı 2'lere gitti, yine böyle bir görüntü olmadı. Bak mesela hisse sayısını çoğaltayım şuradan. Bak. Burada 150 tane hisse var. Yeşil sayısı 15 tane falan. Kırmızılara bak. Şuraya bak. İnanılmaz yani. Yıkıldı resmen hisseler. Bir haftada ne gittilerse bugün hepsi o kadar geri geldi. Berbat bir gün. Berbat bir mühendislik. Yani her zaman yaptıkları aynı şey. Her seferinde belki bundan vazgeçmişlerdir diye ümit ediyoruz ama her seferinde de aynı hayal kırıklığını yaşıyoruz. Bu döngü nereye kadar devam edecek? İnanın ben de sizin kadar merak ediyorum yani. Yani düşüşün anormal olmayışı ama böyle düşüşün anormal oluşu, alıştık artık. Peki ne olacak yarın? Ben yarın bir dönüş bekliyorum. Hatta bu kapanışta da olabilir diyordum. Zamanı kestiremiyoruz tabii. Belki yarın da komple yatay olur. Ben bu bölgeden dönüş bekliyorum. Daha doğru bir ifade bu olur. Ya bunun nedeni şu. Şimdi kanal tepesinden red yedikten sonra arkadaşlar şuradaki yatay bölüm çok sert kırılınca bakın. Şurada yatay bir bölüm var. Nitekim buradan düşüş onayını da alıyor. Çok sert geri geldi ki bizi tutacak bir alan burada yoktu. Şimdi bizi tutacak iki tane alan var burada. Hatta 3 tane alan var. Bir, nefis bir FTR var şurada. Çok güzel. 2, tepeler var ki bayılırım tepelere. 3, burayı çek.
Burası zaten Philip bölge. Bak görüyor musun? Burası Philip bölge. Buralarda çok iyi çalışmış fiyat buraya çok iyi tepki veriyor. O yüzden 3 bu 4'te 50 günlük ortalama. Daha doğrusu 50 saatlik ortalama. Hatta bir 5.'yi de ekleyeyim size bakın. Şöyle göstereyim. Burada bir gap var. Neredeyse o doldu yani. Neredeyse yarın orayı doldururlar zaten. Çok ufak bir alan. O yüzden ben yarın bir dönüş olabileceğini, bir tepki olabileceğini, bu bölgeden bir hareket gelebileceğini düşünüyorum. 9483'lerin altında bir kapanış alırsak da bence bu kez kanal orta bandına kadar ineriz. O da 9350'ler oluyor ama haber akışında ekstra bir gelişme olmadıkça özellikle ayın 30'undaki CHP kurultayı çok konuşuluyor. Ama öncesindeki faiz indiriminin daha çok konuşulması lazım şu anki durumda. Yani çünkü bir gelişme yok. Ben bir problem olmayacağını, yukarı döneceğimizi düşünüyorum. Genel açıda bir problem yok. Yani haftaya faiz toplantısı var. Ben oraya kanalı kırmış şekilde gireceğimizi düşünüyorum açıkçası. Beklentim ve ümidim bu yönde. Onun haricinde endeks tarafında ekstra bir durum yok. Yarın önemli. Yarın kritik. Yarın net tepki almamız lazım ki bu düşüş süreci uzamasın. Çünkü bunlar 2 gün düşürüyorlar. Biz sonra 2 hafta bunu toplamak için uğraşıyoruz. Bugün o kadar çok mesaj, o kadar çok yorum geldi ki hocam yani bu ne saçma piyasadır. Portföy tam biraz biraz kendine geldi. Tek günde mesela mahvettiler portföyü diyorlar. Çok doğru yani. Gerçekten öyle. Bunların yatacak yeri yok arkadaşlar vallahi. Mücadele veriyoruz hep beraber ama bunların yatacak yeri yok. Neyse. Devam edelim, hisselere geçelim. Öncelikle birkaç duyuru. Dantes Price Action eğitim seti indirimde arkadaşlar. İndirim devam ediyor. Eğer ilgileniyorsanız mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Önemli bir kaynak olacaktır sizi trader olarak yetiştirmek için. Finansal danışmanlık hizmeti, ben eğitimle uğraşamam diyenler için finansal danışmanlık hizmeti var. Burada birebir portföy yöneticiliği yapıyoruz sizinle beraber. Bu konu hakkında bilgi almak için yine mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Twitter, Telegram ve YouTube kanalına da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca bugün katılda yeni bir video paylaşacağım. Haftanın takip listesi güncelleme ve orta vadelere bakacağız yine. Dantes Kulübü'ne katıla dahil olmak isterseniz de katıl butonuna tıklayarak oradaki Dantes Kulübü sekmesini seçebilirsiniz. Bugün bir video gelecek. Yarın kripto analizleri ve Amerikan borsaları videosu gelecek. Cumartesi günü haftanın takip listesinin ana videosu gelecek. Pazar günü de tarama listesi gelecek arkadaşlar. 4 günde 4 video gelecek katıla.
Aramızda bekleriz diyelim. Ve son olarak yeni kanaldan bahsedeyim. Ona bu hafta video atmaya çalışacağım demiştim. Hala çalışıyorum video atmak için. Buna da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Burası daha genel kültüre dayalı bir kanal olacak. Ekonomi, finans da işin içinde bolca olacak. İşin biraz da hikaye kısmına kayacağız diyelim. Açıklamada kanalın linki var. Abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelin hisselere geçelim. Hisselerde ne konuşacağız bilmiyorum. Öncelikle bence bugün stop olunacak bir gün değildi. Onu söyleyeyim. Bunun nedeni endeksin ana destekte olması. Hep söylüyorum, endeks ana destekteyken ben stop olmuyorum arkadaşlar. O yüzden bugün de stop olmadım herhangi bir hissede. Tamamıyla devam ediyorum bak. Tamamıyla, çok önemli. Eğer yarın burası aşağı kırılırsa o zaman olmayı düşünürüm ama. Çünkü burası aşağı kırılırsa 9300, 9000, son dip 809, 8900 oralara kadar gidebilir. Yani benim önemsediğim alan 9500 zaten bu sabah da söyledim. Kırılırsa bazı hisselerde stop olurum. Yine hepsinde olmam. Bazılarında olurum. Kırılmazsa hepsiyle yola devam ederim. Şimdi bugün savunmalar iyiydi. İsrail-İran gerginliği muhabbetine. Bunların tiyatrosu bitmiyor. Sürekli bir muhabbet, oyun var. Ondan sözde bizim savunmalar pozitif etkilenmişti ama öyle bir durum olmadı yani. İkisi de sadece yeşil kapattılar. Tek ekstraları bu. Onur 65.80'de kapattı. Yani Onur'un 66.30 üzerinde kapatması için bence güzel bir bahane vardı. Hatta ben bugün bizim katıl hedefi de gelir belki diyordum. Şöyle %13'lük temiz bir okeyleme yaparız. Yarıda kaldık 65.80. 66.30 üzeri kapanışlarda ilk hedef arkadaşlar şu 69.30 bandı olacak. 69.25 bandı olacak. Onur'da görüntü güzel. 63 TL'de şu an ara destek konumunda. Onur Teknoloji'de. Ve şu ortalamayı bir kapatayım şimdilik. Altınay 83.60 85.50'yi bir kez daha geçemedi. Altınay mum bence çok iyi değildi. Yani hem bir civic failure gibi bir durum var. Yani yukarıya ciddi kırdı, geri döndü. En aşağıda kapatması falan filan negatif bir durum Altınay'da. Şimdi burada neye bakılabilir? Öncelikle şu 30 dakikalık 1 saatliklerdeki yapılar önemli ki bakın burada bir kısmi bir bobinaj yapısı var ki aynı zamanda tepe bölgeleri de burası iyi bir destek olabilir. Eğer 82.20 altında kapanış gelirse yarın küçük kısa vadelerde bu iyice negatif okunur ve geri çekilmesi beklenebilir. Altınay'ın 74.85 bildiğimiz gibi ana destek, 100 günlük 78.60'da kuvvetli destek, 200 günlükte 84.60 bugün yine geçemediğimiz 85.50 ile kapışan 85.50 ile birleşen bir bölge. Yani bizim 100 günlüğü kaybetmeden 74.85'e bile ihtiyaç duymadan 85.50'yi bam diye kırmamız lazım arkadaşlar. Bu hafta olursa bence Altınay'ın 3 hanelere doğru yine bir hareketi görülebilir. Geri çekilirse eğer oyalanma sürer Altınay tarafında.
Mavi 35.90, maviyi bile bugün eksi kapattırmayı başardılar ya, gerçekten helal helal olsun ya. Dünkü gelişmeler sonrası yani. Bir kere tavanladı. Ya bugün geldi eksi kapattı. Dediğim gibi helal olsun. Üstüne koyarak gitme sorunumuz var. Yani çok ciddi şekilde üstüne koyarak gitme sorunumuz var. 100 günlük burada önemli bir destek arkadaşlar. Çok kritik bir destek. 34.28 kaybedilmemeli. Yukarıda 38.56'yı takip edeceğiz. 38.56'nın da üzerine atınca çok daha güçlü, çok daha üstüne ata ata yola devam edeceğimizi düşünüyorum. Emin adımlarla mavide. O yüzden 38.56'yı takip edeceğim yukarıda. Sayas 48.74, Sayas yine güçlü durmayı başardı. Artık riskinin ödülünden daha fazla olduğunu düşünüyorum demiştim. Aynı fikirdeyim. 30 TL'den beri takip ettiğimiz bir hisse. Yani üst sarı kutu önemli bir direnç ama artık dediğim gibi risk bence ödülden fazla Sayas'ta. Ana destek şu bölge bakın. Direncimiz de 51.60, 52.65. Buraya vereceği tepkiyi merak ediyorum ben şahsen arkadaşlar. Tüpraş 131 TL. Tüpraş bir yataylık var Tüpraş'ta. Şeyi denedi. 100 günlüğü kırmayı denedi. Red yedi bugün. Ya bugün Tüpraş oralarda kalabilse endeks bu kadar satış yemeyecekti. Ciddi bir sıkışma var bakın. Yukarıda 100 günlük 133.3. Aşağıda da 131 TL kanal desteği. Ciddi bir sıkışma var. Çok yüksek ihtimalle yarın bir kırılım gelir yani haftayı nerede kapatacağımıza dair bize bir yönerge sunar. Ya da şu %1,5 içinde kapatırsak herhangi bir kırılım olmaz. Bakalım nasıl bir gün olacak Tüpraş için. Aşağıda 131, yukarıda 133 arkadaşlar. Kırılım yön belirler kısa vadede. TAV 244, TAV'da kırılım geldi. Orta bandın üzerine atıldı. Bugün orta banttan onay alındı. Şimdilik işler iyi gidiyor. Yani 241.8 güzel bir destek. Önümüzde 248 ve 252 var. 252 geçildikten sonra zaten kanal tepesine kadar açıkçası önümüz boş. 288'de order block falan var ama bu bir kere çalışmış yani. O yüzden ben 200 günlük geçilirse kanal tepesine kadar önünün boş olduğunu düşünüyorum TAV'ın. Doğuş 178 TL. Dün biraz iyiydi Doğuş. Ama o da yani cılız bir etkiyle kapandı. Yani artı 1.81 kapattı. Daha iyi yerleri görmüş. Bugün de onu geri aldı zaten. Kutunun dibinden ben daha sert bir tepki beklerdim. Doğuş'ta o olmadı. Önümüzde 190 TL var. 190 TL önemli bir direnç Doğuş grafiği için. Hızlı geçersek ne mutlu. Buraya kadar bir tepki ben bekliyorum. Bence olacaktır. Ama 190 geçilecek mi? 190 sonrası ortalamalar hızlı geçilebilecek mi? Asıl sorular bence bunlar arkadaşlar.
Doğuş tarafında da vbtyz 20.34 20'lerin üzerine kadar attık bak. Güzel. Ya böyle bir iş yaptık burada yani. Şurada 19-20 kırılımda geldik geldik 21-24'lere kadar gördük. 100 günlüğü geçemedik. Haftayı bence 100 günlüğü kırmış olarak bitirmemiz lazım. Şu grafiğe yani. Bir zahmet böyle haftayı 21 TL'lerde kapatırsak önümüzdeki haftada 23.58'leri bence zorlamaya başlayacağız. Bullish bir grafiği olduğunu düşünüyorum. Ve yakın takibe devam ediyorum VBT yazılımda. Kale Seramik 29 TL. Kale Seramik can sıkıcı olmaya devam ediyor. Yani önünde 31 TL düşen kırılımı, yukarıda 34 TL kutu ve 200 günlük kırılımı var. İki tane kırılım yapması gereken bölge var. Bunların altında kaldıkça daha böyle satıcılı, daha ayı ağırlıklı bir Kale Seramik izlemeye bence devam ederiz arkadaşlar. Hatsan'ı çok beğenmeye devam ediyorum ben. Yani Hatsan'ın ben buraların toplama bölgesi olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada daha sabırlıyım sert hareketleri gelmeden önce. 37 TL ana destek, 42.50'de ana direnç, 40.50'de direnç ama 42.50 ana direnç. Bu iki seviye arasındaki Hatsan'a bakıyorum arkadaşlar. Borsa 331 TL. Borusan bir ivmelenmişti. Tek mumda bakın hepsini geri aldı. İşte Türk borsası, işte BIST, işte güçlü şirketlerimiz, işte güzide şirketlerimiz. Helali hoş olsun arkadaşlar hepsine. İnanılmaz bir mücadeleyle çalışmaya devam ediyorlar. 5 gün boyunca yükseliyorlar. Bir günlük düşüşle 5 günlük yükselişi siliyorlar. Bıktırdılar artık. Yani gerçekten bıktırdılar artık. Borsamda da aynı durum yani 372 direncine ben bu hafta belki gideriz diyordum ama o da olmadı. Olabilecek en iyi kapanış yarın için 350'lere doğru bir kapanış olur. 346 üzeri bir kapanış olur özellikle. Odin 75.90. Odin'de bir hayli cılız bir hayatı var. Ona devam ediyor. Kanal orta bandı 71.80. Buradan mini tepki almıştı ama şu kutuyu yeniden geçemezsek bu tepki yani şey kalır demiştik. İşe yaramaz kalır demiştik. Nitekim öyle de kaldı. Kutunun geçilmesi lazım. 81.70 üzeri kapanışlarda yeniden kanal tepesi yani 100 TL'ler konuşulmaya başlanır. Bakın şurada olduğu gibi. Ama şu an negatif yani bence. Kutunun geçilmesi lazım. Cem Zeytin yine bir o kadar beklentilerimizin olduğu ama şuradaki yataylığı bir süredir yani bitiremeyen inanılmaz bir şirket Cem Zeytin. Ya burada böylesi bir yataylık gerçekten de güzel bir grafik yani. Bizim ümidimiz biter, Cem Zeytin gitmeye başlar. Öyle bir grafiği var bunun. İşte bu aralar o kadar çok yapıyorlar ki bunu. Ben de bıktım artık ya. Ben size sabır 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 diyen birisi olarak beni de bıktırdılar artık. Yani akümülasyonlar çok sürüyor ya da Reeder'da gibi mesela Reeder'ın da grafiği çok güzeldi. Tak pay satışını bir çaktılar orada. Güzelim grafik mahvoldu. Cem Zeytin'de de neden aynısı olmasın? Kime güveniyoruz ki abi? Kimseye güvenmiyoruz yani.
Arkamıza bakarak yürüyoruz resmen. Burada da güncel seviyeler 15.82, 17.16 arkadaşlar. Alfas 43.30. Alfas 2 gündür çok kötü. Bugünkü hareketi de bir hayli kötüydü dolayısıyla. 46.54 ve 49.78 bu iki seviyeden en azından biri geçilmeden Alfas negatif olmaya devam eder. O yüzden bu iki seviyelerden biri geçilmesi lazım. Dip desteği de 42.22. Kozal 24.90, Kozal 26.10 civarından yediği red. Yine benim gözlerimi yaşarttı. Kaçtan yemiş? 25.98'den yemiş. 0.12 o kadar olur abi. İşte 26.10'un gücü diyoruz biz buna. Hatta buna şey bile diyebilirsin kankam yani. Şu yükselen trendde de bak çakışmışlar. Gördün mü? Aa, şunu şöyle. Heh. Şu gibi gibi. Neyse bunu silelim de. Biz 26.10 şu an bizim için önemli. 26.10 kırılmadıkça geri gelebilir. Geri gelirse de kutu. 21.62 62 evet. 22.48. Okey. Reeder yatacak yeri olmayan hisselerden, şirketlerden birisi. Reeder. Berbat bir kapanış geldi. Şimdi Reeder'da dün tabandan stop olmadım. Yani açıkçası. Tabanda vermek çok şey değildi. Ama ve lakin görüntü de hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Nasıl olabilir? Ne çıkabilir? Yani şurayı kaybetmemiş olsak bu önemli olacaktı 11 TL'ler ama 11 TL'yi de kaybettik. Artık buradaki dip var. Yani şu dip tabii ki. Yani 10-14'ler. Takip edilecek tek destek elimizdeki bu. 10-14'ün 10-18'in yani bu bölgenin kabaca. Tutulup yeniden yukarı dönülmesi lazım. Ama dediğim gibi görüntü negatif. Çok iç açıcı bir görüntü olmadı. Reeder tarafında yapacak bir şey yok abi. Yani gerçekten yapacak bir şey yok. Yani kötü dönemdeyiz. Gerçekten kötü dönemdeyiz yani. Hisse düşeni kırıyor. Geri alım programı başlatıyorlar. Hisse yükselmeye başlıyor. Hisse yataya bağlıyor. Bir düşüş, yataya bağlayış. Bakın şurada bir yataya bağlama var. Burada adam diyor ki ben geri alım programını bıraktım. Tamam mı? Şurada adam geri alım programını bıraktım diyor. Şurada da pardon şu taban mumunda da hop hisse taban oluyor. Ne oldu? Pay satışı. İşte abi çiftlik çiftlik burası ya. Sizi beni içeri koymuşlar, yoluyorlar sürekli. Kimse de gelip ne oluyor demiyor. Koç Holding 147.6 147 TL desteği önemli bir destek burada. Kritik bir destek. Kaybedilmemesi lazım bence. Kaybedilirsek yeniden salabiliriz 137'lere kadar. 147 üzerinde kaldıkça bence yukarı yönlü tepki hareketimiz devam edebilir.
100 günlüğe doğru. Pegasus 256. Pegasus da iyi satış yedi bugün. Yani düşen kırılması önemli değil. Kutuyu açalım demiştim burada. Aynı fikirdeyim. Bakın düşen kırılımı çöp oldu şu an. Yani çok da iyi bir düşen miydi? Değildi zaten. İki teması düşenleri ben sevmiyorum ama kutu aşılamadı en nihayetinde. 246,5 ana destek kutu. 271 TL ana direnç arkadaşlar. Asuzu 55.60. Asuzu da iyi bir satış yedi bugün. Sıkışması devam ediyor. Yukarıda 59.60 TL bandı güzel bir direnç noktası. Aşağıda 54 TL ana destek konumu arkadaşlar burada. Smart bir iki gün yükseldi. Bugün hepsini geri aldı gördüğünüz gibi kanaldan. Red yedik. Tam kesişim kırılım noktası 29 TL üzeri kapanış Smart'ta. Yani şuraya şu artı 5-6'yı da kırması lazım artık. Yani kır artık da hepimiz rahatlayalım. Smart. Burayı bekliyoruz. Europower 26.30. Europower'da kutuyu geçemeyince saldı. Şu kutuyu açmamız lazım. 27.36 üzeri sert bir kapanış lazım burada da arkadaşlar. Astor bugün çok sert bir satış yedi. Yani tam böyle 99.5'ları göremeden. Nereden satış yedik? Bak 99'lardan yedik. Ben en azından bir 99-95'leri bekliyordum. Kötü bir satış oldu Astor'unki de. Sert bir satış oldu. 91.55 ana destek olmaya devam ediyor. 99-95 bence hala ilk hedef arkadaşlar Astor'da. Froto 83.45. Froto da çok sert bir satış yedi. Yani Froto'nun ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Spek hisse gibi hareket ediyor son zamanlarda. Şuradan %10'luk tepki aldı. Sonra buradan neredeyse %10 geri geldi. Şu düşüş zaten bambaşka. Froto'da da garip işler dönüyor. Yani şu grafiği kapat, şu son hareketlere bak. Bu hangi hissede? Kimse bir BIST 30 hissesini ya da Froto gibi köklü bir şirketi söylemez. Son arzlardan birini söyler geçer. Bu da bir saçmalık yaratıyor. Maalesef ki. CV 15.02'yi kazanmıştık, kaybettik. Yani 14.82, 14.80 kapattık. Yarın yine 15.02'nin sert geçilmesini bekleyeceğiz. Yine saçma sapan bir durum oldu açıkçası. Kontrol zaten kötü bir durumdaydı. Zaten iç açıcı bir durumda değildi. Ultra negatifliği devam ediyor. 24 TL üzerine atamadıkça da yeni diplere seri bir şekilde gideriz. Mia dün açıkçası benim istediğimi verdi. En azından o verdi yani. Yani şöyle 34'lere kadar, 34-50'lere kadar bir iğne geldi ki böyle bir şey bekliyorduk. %6,5 güzel bir iğne verdi yani Mia. Bugün o iğneyi tepede bıraktı. Bugün zaten nefis bir satışta 31.64'lere geri geldi. Görüntü bir tık burada can sıkıcı kıvama geldi. Yani 31 TL yeniden ana destek. Türk Hava Yolları eksi 4.7 öyle bir gün bugün. Hani nasıl bir gün derseniz Türk Hava Yolları eksi 4.7 dersiniz. Uzaktan takip ettiğimi biliyorsunuz. Türk Hava Yolları'nın. Yani uzun vade için güzel yerlerde kesinlikle katılıyorum. Yani 278-280 bandındaki Türk Hava Yolları uzun vadeciler için bedava. Rahatlıkla 400 üzerinde okutulur gibi geliyor bana ama ben uzun vadeci değilim ve Türk Hava Yolları çok öyle beklemeyi seveceğim hisselerden birisi değil. 298 üzeri kapanış kırılım getirir gibi gözüküyor. Yahoo çok sert satış yedi. Yani bu neyin satışı bu kadar anlamak güç. %4,5 neredeyse. 38.54 burada da ana destek. 39.90'larda ara destek. Oyak feci sert bir satış yedi. 22.06'lar. Eksi 4.5. Dünkü mumun hepsini geri aldı. Dün de artı 4.5. Bugün eksi 4.5. İşte hiçbir anlamı yok hareketlerin. 21'lerin altını görmeden toparlaması lazım Oyak'ın da. Ve hareket eksi 5'lik bir kapanış. Satış yediğimiz nokta. Müthiş çalıştı hareket. Yani hem rallisi hem satış yediği nokta harika çalıştı. Hareket grafiğimiz 10'da 10 çalıştı gerçekten. 78-85 civarı. 79 TL civarı yükselen trend destek seviyemiz arkadaşlar harekette. Burası kaybedilirse de 77, yani şu iki bölüm 79-77 arası bence güzel destek harekette. Orayı takip ediyor olacağım. Birkaç hisse daha bakalım hemen. Çok da geçe kalmadan yayınlayalım videoyu. Kuzey Boru eksi 6 7 12.38 kutu. Ah canım kutularım ya. Ah canım kutularım ya. Bir salsalar o kadar iyi çalışırız. O kadar güzel paralar kazanacağız ki yani. Satış noktalarını bu kadar milimetrik gelmesi hoşuma gidiyor gerçekten. Çok güzel ama işte bunun daha fazla olması lazım yani. Çok bazılarında hiç takılmıyor şu an. Daha artması lazım bu hareketlerim. Kuzey Boru'da da bak destek de burada ki Battle FT <laughs> kötü FTR. Şuradan tepki beklenebilir. 12-17, 11-66. Yani çok güzel bir bölüm mü? Değil. Yani hani %100 güzel bir alan mı? Değil. Yüzde kaç? 65-70, yani çok kötü de değil. Ortanın üzeri bence. Patek nerede? Patek bakalım. 20-60 Patek. Patek kutuya gidemedi. Ama şu onay sonrası güzel bir hareket var. Zaten artık dikkat edilmesi gereken alanlar arkadaşlar. Hep diyorum moda mod beklemeyin. Yaklaştık artık bayağı yani. Dikkatli olmakta fayda var. Bugün yine güzel toparladı. 18.85 kaybedilmedikçe yukarı hareket ihtimali devam eder bence bu arada. Kutu hareket ihtimali devam eder ama yaklaştıkça risk. Yani buraya yaklaştıkça risk. Onu altını çizeyim. Kırması lazım. 18.85 bandı daha güvenli. Üzeri kutuya yaklaştıkça risk artar. Böyle bakabilirsiniz.
Dıt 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 dıt. Aselsan 144.7. Aselsan 154.9'a doğru gidiyor. Buna benzer bir hareketten bahsetmiştik. 138.2 kırılınca yön yukarı döndü diye. Sonra. Gülermak ben beğeniyorum son zamanlarda ama bugünkü mum onun da iyi değildi. Ben yine de bir yukarı hamle bekliyorum Gülermak'tan. Şu 145'lere doğru bir yukarı hamle. Yakın izlediğim şirketi. TCKRC'yi çok beğeniyorum. Yani bir süredir çok beğeniyorum. Bugün yine 100 günlükten nefis bir tepki aldım. Yani kanal tepesi 44'ler. Genel olarak düşüşlere güçlü duran bir şirket. O yüzden bunu hala çok beğenmeye devam ediyorum. Mekak. Bugünkü mum kötüydü Mekak'ta da. Ama genel olarak Mekak'ta çok güzel yerlerde bence. Bazı hisselerde dip oluşumunun tamamlandığını düşünüyorum. Rüzgarın artık arkadan eseceğini düşünüyorum arkadaşlar. Limak 27-20, onun da grafiği bence güzel. Kırılım çift onay gibi gözüküyor yani. Tek onay tabii, çift onay değil de. Hiç fena değil. 27.88 üzeri kapanış, hatta 30'lara doğru bir hareket hiç şaşırtmaz. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. İsteklerinizi yazın. Zaten bir saat sonra da, yaklaşık 1,5 saat sonra da katıl videosu yayında olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.